Teknolojiizle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ugreen marka kablosuz wireless mouse tanıtacağım. Hemen kutunun üzerine bakalım. Şurada ergonomik e, tasarım demiş. E, yumuşak dokunuş, on sekiz ay pil ömrü. Şuraya bakalım. E, wireless iki nokta dört gigahertz'den bahsediyor. on beş metre kapsam alanı, sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, iki bin ve dört bin D P I'lık bir e, hassasiyetten bahsediyor. Onun dışında e, işletim sistemleri Windows, macOS, Linux, Chrome O S'tan bahsediyor arkadaşlar. Ekstra bir şey yok. Hemen kutuyu açalım bakalım. Kutu içeriğinden mouse'umuz çıkıyor. Bir adet de kullanıcı kılavuzu çıkıyor. İngilizce ve hani bir iki ufak yerinde de Türkçe olduğundan, Türkçe nasıl kullanıldığından bahsediyor. Poşetimizi açalım. Mouse'umuz bu şekilde arkadaşlar. Hemen tutuşuna bakalım. Gayet iyi, ele oturuyor. Zaten Logitech yedi yüz beş modeli ile aynı tasarıma sahip. O şekilde gözüküyor. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı adet tuş bulunuyor. Tuşların basması yumuşak. Şu şekilde göstereyim. Şurada pad bulunuyor. Yumuşak. Elimizden kaymasını, terlediğinde kaymasını engellemek için. Arka tarafına bakalım. Şurada açma kapama tuşu bulunuyor. Sensörümüz ve padler yüzeyi düzgün tutması için. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir U S B dongle'ımız bulunuyor. Bunu bilgisayarımızın U S B girişine takıp hemen kullanmaya başlayabiliriz. Tabii öncesinde bir adet pil takmamız gerekiyor. bir buçuk voltluk büyük kalem pil diyelim. Şöyle açalım. Açılışına bakalım. Şöyle bir mavi ışıkla yanıyor ve çalışmaya başlıyor. Kullanıcı deneyimlerine gelecek olursak arkadaşlar, ürünü birçok yüzeyde kullandım. Ee, tek, e, sıkıntı yaşadığım yüzey kumaş yüzeylerde. Ee, buralarda hassasiyet bayağı düşüyor, takılmalar başlıyor ve tepkime süresi düşüyor arkadaşlar. Yani genel olarak mouse güzel, sessiz, çok güzel kullanımım var. Şuradan D P I ayarlarını değiştirebiliyoruz üst tuş ile. Ee, tasarım olarak da çok güzel. Ee, malzeme kalitesine gelecek olursak arkadaşlar, hani, e, Logitech ve A dört Tech ve diğer bazı kaliteli markalarla karşılaştırdığımızda bir tık daha kalitesiz marka, kalitesiz bir kasa, e, plastik kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında gayet güzel. Tekerlek sürü-, sürümü de güzel arkadaşlar. Tuşların basması, tuş, en zaten beğendiğim özellik bunda arkadaşlar, tuşların bu kadar sessiz olması gayet güzel.
Aklınızda sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Uygun zamanda yanıtlamaya çalışırım. Ürünün linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Satın almak isteyenler oradan satın alabilir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.